Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün EA Sports UFC'de hepinize yine merhaba. Pixel Gun videosunda hatırlarsanız şey demiştim. Bu birinci bir seri olacak. Soccer Rally Champions çekemeyeceğim. Birinci seri olacak bu. İkincisini de Deathrun Portable çekerken de şey demiştim. Bu istersen seri olur, isterseniz tadımlık bir video olur demiştim. Hem kendim düşündüm bunu bir seri yapamayacağıma göre. Bir de beğeniler, görüntülenme falan hepsi düşük olduğu için onu seri yapmamaya karar verdim. Onun yerine bu seri olacak arkadaşlar. Neyse, lafı uzatmadan oyunumuza başlayalım. Continue diyoruz şöyle. Connecting EA Servers. Bakalım. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Birkaç kez oynamıştım oyunu. Ama şimdi değil tabii ki de. Şimdi ilk defa giriyoruz. Hep beraber giriyoruz. Bakalım. Diyor ki Welcome to EA Sports UFC Mobile. Şey diyor. EA Sports mobilde EA Sports'a hoş geldin UFC'nin dedi. Konuşamadım işte, çeviremiyorum böyle şeyleri. Şimdi dövüşeceğiz. Biz hangisiyiz acaba? Onu da bilmiyorum. Bakalım. Benim geçen oynadığımda hatırladığıma göre biz Alexander Gustafsson'uz. Şimdi ne yapsak? Ne yapsak? Yenebiliriz diye düşünüyorum ben. Continue diyoruz şuradan. Gerçek hayatta da UFC diye bir şey var arkadaşlar. Bir dövüş ligi. Şimdi ekran dokunarak light vuruş yapıyoruz. Yan yaparak ne yapıyorsun oğlum? Medium vuruyoruz. Böyle yaparak da böyle mi knockout oldun oğlum, bu kadar kısa mı? Kullanışlar kolaymış. Adamı özelleştirebiliyor muyuz acaba? Bu da var. Bu da olursa güzel olur. Bunu yine çeviremeyeceğim arkadaşlar. Üzgünüm. Şimdi bu adamla işimiz biraz zor. Çünkü canlarımız eşit. Benim stand-up'ım ondan iyi. Dayanıklılık. Onun da yerde çok iyi dövüşüyor bu adam da benden iyi dövüşüyor. Bakalım, umarım yeneriz. Başlayalım bakalım.
Şöyle arkadaşlar ability kullanabiliyoruz. Ability'lerle yani adamı gerçekten. Alexander Gustafsson. Tamam, bunu yine çeviremeyeceğim. Oo, bakın arkadaşlar, bunda kesinlikle yenileceğiz. Çünkü canımız, her şeyimiz onun aşağı. Büyük ihtimal oyunda bizim yenilmemizi ister zaten. Bakalım. Tamam bakalım hadi. Aa, artık oyun kontrolleri bize bıraktı. Öğreticiyi bitirdik. Aa, yenileceğiz arkadaşlar, söyleyeyim. Aa, bitti mi? Knockout mu oldu? Hiç beklemiyordum gerçekten. Alexander'dan bir knockout geldi dedi. Şimdi bu adamın da leveli şey, şurada bizde morla 153 yazıyor farkındaysanız. Biz bu adamı çok rahat bir şekilde yeneriz diye düşünüyorum ben. Çünkü tamam, biz bu adamı kesin yeneriz diye düşünüyorum. Şu an arkadaşlar yetenek avcılarını etkiliyoruz. Yetenek avcıları dediğim büyük dövüşçüler böyle. Take down ability. Tamam, öyle anladım. Şimdi arkadaşlar şurada, ah be. Size göstereceğim ama bunu arkadaşlar. Yapamadık arkadaşlar, kaçırdık yine. Bakın şuradaki ibre tam şu açık mavili yere gelince basmamızı istiyor. Mis mi? Çok az kalmıştı. Good. Şimdi arkadaşlar yerde bunu fena bir şekilde döveceğiz. Uhu. Böyle yapabiliyoruz. Ah ah, dur dur dur, bu değil bu değil bu değil. Şimdi 5 saat uğraşacağız ya. Böyle good. Tamam, bunu yere düşürdük arkadaşlar. Şimdi buradan da böyle adam şu an baygınlaştı. Good. İşte bu. Arkadaşlar sonra buradan sonra bir tane daha ability'miz var. Yani en son oynadığıma göre öyle hatırlıyorum. Aynen öyle bu. Ne yapacağız?
Yes, işte bu ya. Arkadaşlar yetenek avcılarına göre bayağı güzel bir yerde olmalıyız. Çünkü çok yani şu an kadar yenildiğimiz maç olmadı. Yetenek avcıları dediğim az önce dediğim gibi büyük dövüşçüler oluyor. Dövüş bir oktagonda gerçekleşecek. Şimdi adam dedi ki şu UFC ortada heel stand up ground belirgeleri var ya. Oradan adamla olan karşılaşmanızda gücünüzü ölçebilirsiniz dedi. Bakalım, büyük ihtimalle bunu da yenileceğiz diye düşünüyorum ben. Çünkü daha öğretici bitti. Bakalım ne yapacağız. Hadi bakalım fight. Hadi bakalım. Bizim adam çok sıska değil mi arkadaşlar sizce de? Şimdi şunu böyle bir take down yapamadık arkadaşlar. Çok kötü gidiyoruz şu an, üzgünüm. Şöyle şlak boom Superman gibi uçtuk adama. Zaten hareketin adı da Superman'li bir şeydi, hatırlamıyorum tam olarak. Çok güzel, tam burnunun ortasında. Bu harekette işte burnu kırılır bilir. Uppercut ve knockout arkadaşlar. Tek vuruşuma bakar. Yeah, Alexander. İlk knockout. Evet. Şimdi buradan şey diyor. Dövüşte statsını görebilirsin. O statsın Türkçesi aklıma gelmedi. Onları görebilirsin diyor. 3 yıldız, 2 yıldız falan. Burada challenge'larımız var. Bunları da yapıyoruz. Para kazanıyoruz herhalde. Şimdi Rich Franklin. Bunu da yenelim bakalım. Aynen öyle, hatırladığım yer. Şimdi arkadaşlar bu bizim özel güçlerimiz var. Uppercut. Şöyle vurmak falan. Bunları upgrade edebiliyoruz. Superman Punch var mesela gördüğünüz gibi. Bu ne ya? Nasıl bir şey oluyor bu? Ha, anladım. Apply diyoruz buna. Uppercut bayağı güçlendi arkadaşlar. Uppercut level 1 oldu. Uppercut dedim yanlışlıkla. Level 1, boşuna uğraşmayalım.
Oo, level 2 yapıyor. Apply diyoruz. Ve aynen öyle. Level 2 oldu artık uppercut'ımız. Bayağı hasar verecek diye düşünüyorum. Bir de şu Superman Punch. Bunda da bir şey yapamıyoruz. O zaman arkadaşlar maça başlayalım. Şey arkadaşlar, bunu yapmadan önce aklımda şey vardı. Hileli seri yapmayı derdi. Yani o hileli bir oyun indirip onu hileli bir şekilde oynayacaktım ben. Öyle hileli oyun serisi diye bir seri oluşturup tamamen farklı, Minecraft gibi tamamen farklı bir seri oldu. Bu arada arkadaşlar Minecraft çekmeyi uzun zamandır bıraktım farkındaysanız. Baya uzun zamandır Minecraft çekmiyorum. Bunun nedeni Emin yok. Emin bayağı saldı kanalı. Hiç yani ilgilendiğini görmedim. Bu yüzden ona da kızdım yani. Good. Bu yere indi arkadaşlar. Şimdi de bu var. Evet ve tek yumruğuma bakarsın. Yes, işte budur arkadaşlar. 3'e geldi arkadaşlar. 3. Seri. 3. seri değil, 3. bölüm. 3. adam yani. Ne diyor? Bu store'dan, yani alışveriş merkezinden paketler, adamlar ve enerjiler alabilirsin dedi. 2000 liralık gümüş paket var arkadaşlar burada. Gümüş paketi açıyoruz. Vay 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 vay. Çok güzel şeyler geldi arkadaşlar. Paramız ne kadar acaba? Bunu çok merak ediyorum. Şimdi aparkata mı verecek, Superman Punch'a mı? Power Hook. Direkt. Olmaz. Şimdi ben bu. Bir. Bu. Bu. Ama o zaman şeye kalmıyor. Gerçi ona gidecek kadar gitmiş zaten. 2 yapıyor mu zaten? Bunları arkadaşlar hepsini bu Superman Punch ekleyelim. Tamam. Bir tane daha mı alsak? Para kalmadı ki zaten. Kaldı mı? Kalmadı. Şu paketlerden arkadaşlar sık sık almalıyız. Bakalım. Böyle.
Damage 82 veriyor arkadaşlar. 168 oldu bu arada şu şey olduğumuz. Auto train ne demekmiş? Artı 10. Yine yapmıyor mu? Yapıyor. 188 oldu arkadaşlar. Bayağı güçlü olduk. Şimdi şöyle yüklensin bakalım. Arka sayfa. Evet. Şöyle. Mark Munoz. Aa, Superman Punch neden hala bir level? Çok garip. Aa. Aa, bir dakika. Yerde de şeyler. Bakın bunları da güçlendirebiliriz. Apple'ı bakalım. Bunu Apple diyelim. Şimdi buna Apple dedik. Bir de şu takedown yere atılma. Tamam. Fight diyoruz. 190 olmuş arkadaşlar gücümüz. Bayağı çok. Hadi bakalım. Neler yapacağız acaba? Bakalım. Şu aparkatı bir gelse arkadaşlar. Aha. Oy, işte bu. Aparkat geliyor. Geriye mi? Ah be. Geri düştü. İşte bu Alexander Gustafsson. Şu an arkadaşlar bu stage'de yani yetenek avcılarını etkiliyoruz. Gerçek UFC maçlarına daha çıkmadık. 722 lira. Oo, bayağı para geliyor gerçekten. Continue. Şu challenge'a bakalım arkadaşlar. Bir tane kalmış. 3 stand up. Tamam. Yaparız şimdi onu. 4. Yapalım bakalım. Sen zorlar mısın? Bizi zorlayabilirsin belki, bakalım.
Tamam. Ground'da bir şey yok. Şuraya bakalım. Stand up. Bu Superman Punch niye acaba hala birinci level, anlamadım onu. Değil mi? İkinci level olmalı. Allah Allah. Bir dakika. Superman Punch'ın damage'i 84. Bunun damage'i 126. Vay. Fight diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar her bölüm bir stage oluyor. Yani her bölümde, şimdi birazdan örnek göstereceğim. Bir kutu vardı ya ahşaptan. Her bölümde o kutulardan alacağız. O kutulardan alana kadar devam edeceğiz. Uuu, zor. Çok zor, ağır vuruyorsun. <laughs> Aha, vuruyor. Şöyle vurduk mu? Uppercut. Evet arkadaşlar. Gerçekten sert uppercutlarla bu adamı alırız diye düşünüyorum ben. Ve evet, işte bu. İşte bu Alexander Gustafsson. Bu arada aklıma şey geldi. Bir tane ünlü dövüşçünün bir lafı vardı. Kara kemer, yani en iyi kemer dövüşlerde. Kıçınızı sadece 2 santim koruyabilir. Peki 2 santimden aşağısını ne yapacaksınız? Diye çok güzel bir laf yani bana göre. Gerçekten çok güzel bir laf. Yani herkes kara kemerim var diye geçinir. Sadece 2 santimini koruyabilir. Neyse. Dediğim şeye gelelim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi şu ahşap kutuyu görüyor musunuz? UFC yazan. Bu ahşap kutuya kadar geldiğimizde, ahşap kutuyu açtığımızda bir bölüm bitmiş oluyor. Sürekli böyle bölümler bölümler geçiyoruz. Oluyor. Bazen uzun sürebilir. Yine de bu ahşap kutuya gelene kadar bitirmiyoruz bölümleri. Bakalım. Canı çokmuş ya. Gerçi 3 saniye can fazla ama yine de yine bir şey yok. Ground'da bir şey var mı? Her maçta bakıyorum arkadaşlar bunlara da şey var mı diye. Yok yine arkadaşlar. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Fight diyoruz o zaman. Evet. Evet arkadaşlar. Bu adamcıkla dövüştü.
Evet. Bir vurdum. 3 vurdum. Lan. Bir sürekli aynı vuruş yapma lan. Oo, bunu hak ettin adamım. Bizim bu arada 2 level yaptığımız Superman Punch burada 2 level gözüküyor ya da bizim yaptığımız Superman Punch değildi. İkisinden birisi. Bakın çok sert vuruyor. Bir uppercut da bu adamı öldürebilirsek çok güzel olur. Uppercutsız öldüremem ben bunu. Oo. Aa, sen şuna bak. Ah. Çok kötüyüz arkadaşlar. Gerçekten şaka maka. Adam ciddi ciddi alıyor yani. Bu adamı yerde vurmayacağım arkadaşlar bu adama. Ground yani ayakta halledeceğim bu adamı. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Böyle yenerler adamı. Gustafsson. Alexander çok güzel gidiyor. Yani cidden kollarımız bir dövüşçüye göre çok sıska gibi geldi bana. Tüy siklet galiba bu maç bunlar. Bakalım, continue diyoruz. UFC. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ahşap kutuyu açıyoruz. 3, 2, 1, open. Vay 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 vay. Çok güzel. Bakalım şöyle roundhouse kick body var. Yerde var. Tamam, bunlar güzel şeylermiş. Şu train alanına gidelim bir tane arkadaşlar. Şimdi ground'da yok hiçbir şey. Vardı ama. Aynen hatırlıyorum ben, vardı. Şurada var galiba. Bunda da yok. Şaşırdım. Interesting. Stand up. Hook. Arkadaşlar bunda şey kullanacağım. Diğerini kullanacağım. Superman Punch'ı kullanacağım. Yani ortadakini kullanmayı unuttuk arkadaşlar. Onu da kullanalım hemen. Apply. Ne oluyor ya? Allah Allah. Kullanamadım. Saçmalığa bak. Neyse bunu kullanalım o zaman. <laughs> Manyak ya. Olmadı hala. Heh. Evet arkadaşlar, o zaman videoyu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.